Naiko yerde kaldı. Icy'nin mermileriyle beraber acayip acayip her yer birbirine girdi.
Calse. Sevian Naiko'yu yakaladı. Orada bir pompalı bulunmuş Kamikaze tarafından. Lux'ın elinde hançeri var. Dışarı tarafa doğru çıkarken Lux gider ayak. Bir rakibini düşürdü.
Önemli bir karşılaşma geçiriyor.
Düşürmemiş hatta.
Onlar da 4 oyuncu. Lost pozisyonu değiştirmişti. Sylas'ı yere çekti. Zvof da aynı şekilde Lost'un mermileriyle yere çekilince Lox artık tek başına kaldı. Kamikaze'nin mermileriyle.
Taraf Kamikaze'nin olduğu kısımdı zaten.
Kemzur bu arada Yekta'yı düşürdü. X-Lay büyük bir darbe aldı.
Ha, herkesi yakalıyor şu an.
Kamikaze dediğin gibi Aron'u da alacak. Diğer taraftan Naiko 20 alıyor. Papara Supermassive. Çapraz ateşi aldı herkesi. Diğer taraf merdivende onu bekleyen bir isim var. Kamikaze The Wolf'u düşürmeyi başardı ve hep
Ya ben en fazla 6.lık ya da 5.liğe kadar kendini atabilir diye düşünüyordum.
XS hamle yaptı.
Naiko Kamikaze ile beraber işbirliği içerisinde Yekta'yı bulmayı başardılar.
Bu
Hemen yerde onu kaldırmaya çalışacaklar. Leish'ine gelen müthiş bir bomba var.
Oo!
Kimden geldi? Kamikaze'den geldi.
Şimdi Falcon oyuncular içeri tarafa doğru girdi. Bu arada Kamikaze ilk ismi düşürdü.
Oy!
2'yi de buldu. 3'ü de buldu Kamikaze.
Yok etti.
Neler yapıyorsun? 3 ismi birden yakalamayı başardı. Narvalov'un dışarıda canı çok az.
Da yerde Kamikaze tek başına bu pozisyonu oynamak zorunda.
Lost'u düşürdü. Ho Kamikaze.
Kamikaze güzel bombalar göndermeye devam ediyor.
Bir tane daha.
Resmen rahat bir şekilde galibiyete gidiyoruz biz.
Durumunda da bitti bu iş. Ciddi teçhizat sorunu oldu. Lost'un skor garantisini alıyordu ama Kamikaze çok iyi yakaladı default'u.
Çok güzel. Harikasın, harikasın. Spike artık tek başına kaldı.
Yerini biliyoruz, yerini biliyoruz.
Kamikaze. Buralar artık karıştı ama şunu net bir şekilde söyleyebiliriz değerli izleyenler. Bu arada skor garantileri var.
Atlayan oklar
Onu tekrardan hatırlatmak lazım. PUBG Mobile'daki mekanikler gelişmeye devam ediyor. Kamikaze Boran'ı buldu. Hemen skor garantisine de çeviriyor.
Para Supermassive'den bir görüş açısı var. Bu arada Kamikaze Hırcalı'yı düşürdü. Yakın mesafede Frozen da yerde.
Oo, çok yakın.
Kamikaze Smash'inde yakalıyor. İstanbul Wildcats Next Rüya'ya. Kamikaze darbesi adeta. Şimdi
Explore everything that you thought you could never do before. And even when you